Hocam merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. En son biliyorsunuz karaya çıkma vaktimiz gelmişti, birazcık zeki olmuştuk. Şimdi evrimleşme zamanı. Burada sürecimizi gösteriyor, gayet agresif bir şekilde ilerlemişiz. Devam edelim. Bizim arkadaş yavaş yavaş yüzüyor karaya doğru. Ee, şimdi şu parçaların <laughs> hepsini, şu gözleri falan bir satalım hocam. Yani bunların verdiği özellikler karada değişiyor ki yeni birçok parça ekleniyor zaten. Şöyle bir doğrulalım. Bir ayağa kalkalım yani hocam. Şu göbeği birazcık salmışız. Onu bir ayarlayalım. Şimdi şu şekilde bir formatta ilerlesek. Böyle bakalım. Bu da çok zürafa gibi olur. Biraz şöyle olsun. Şimdi burası kafamız hocam. Biraz da dik durabilir. Bu da dinozora benzedi ya. Şöyle şuralar hani çok da kırk kilo böyle mahalle kekosu gibi kalmayalım arkadaşlar. Böyle kuyruktan hani ufak ufak genişleyerek gitsin, okeydir şu anda. Bacakta çok normal. Şunu ortalama bir bacağa takalım. Biraz şöyle inceltelim. Evet. Şimdi tabii ki de şeyi takacağız. Etobur ağzımızı takacağız yine. Şu şekilde. Daha sonrasında gözlerimizi <laughs> Evet hocam, bu şekilde olsun bir de. <laughs> Şöyle normal olabilir. Ama bu şaşı oluyor yani, gerçekten çok korkunç. Şöyle tamam. Çok güzel. Bu mesela zıplama veriyor. Split bizim için çok önemli hocam. Şarj daha önemli. Bu arada ilk aşamalarda bu direkt düşmana hücum etmemizi sağlıyor. Split, charm bunlar e, gayler için arkadaşlar. İşte karşı ırklarla iletişim kurmanıza falan yarıyor. Boş verin böyle şeyleri. Sprint lazım olur. yetmiş puanımız var da. Şöyle bir tane sprint için şunu takalım. Dursun, ufaktan da küçültelim. Hani kuyruk misali. E, jump için şunu takalım. Şeye yarıyor işte, zıplamamıza yarıyor. Sneak e, da <laughs> olabilir aslında ama yerine onun speed takalım biz. Nereden speed edelim? Şöyle tam alnımızın ortasından zehir tükürelim arkadaşlar. Burnumuz gibi dursun hem.
Çok iyi. Ee, ten rengimiz bu şekilde mi kalmalı? Çok pullu yani bu hocam. Biz de artık karaya çıktık. Biraz daha tüylü bir canlıya dönüşmemiz lazım. Bakalım ne olabilir? Hmm. Bunları beğenmedim hocam. Başka? Şu çok güzelmiş aslında ya böyle. Mavili beyazlı. Güzel olabilir bu. Ama çok da korkunç durmuyor sanki bu olsak mesela. Yani şahsi olarak korkarım yani. Neyse biz özümüzü bozmayalım. Turkuaz olalım. Ve karaya çıkalım hocam. Evet, arkadaş yüzmeye başladı gördüğünüz üzere. Yani en zevkli kısımlarından birisi aslında bu karaya çıktığımız kısım ve uzay çağı arkadaşlar. Hani ikisi de bana göre çok zevkli. Aslında her aşaması zevkli oyunun ya. Çok iyi bir oyun yapmışlar. Yani evet, karaya çıktık. Şimdi bizim elemanları çağırıyoruz. Evet, böyle <laughs> paytak paytak yürümeye başladık hocam. Şimdi ortalığın içinden geçme zamanı. Yani bütün hepsinin soyunu kurutacağız arkadaşlar. Bakalım ten rengimiz falan nasıl? Yani çok da iyi değilmiş. Bunu değişiriz yine. Şimdi işte W A S D falan bunlarla yürümeye başlıyoruz burada. Şurada mesela bir tane eleman ölmüş. Bunu yiyelim. Etrafta kemik falan bulmaya çalışıyoruz hocam. Mesela şu. Bunlardan da bize şeyler çıkıyor. Bu arkadaşlarla tanıştık. Biraz değişik çarlar. Ben mesela iletişim falan kurmam hocam yani. Direkt bakın zehri veriyorum arkadaşa. Bu şekilde savaşıyoruz yani. Çok büyük çekişmeli bir maç. Bak eleman şarkı söylüyor kendi kendine. Enayi. Şimdi hepsini gidip yiyeceğim arkadaşlar. İşte bu kadar. İlk kilimizi aldık hocam. Çok iyiyiz. Şimdi bunu bir de yiyelim. Hem canımız olsun hem racondandır. Evet.
Alfası var arkadaşlar. Bazı türlerin ki bütün türlerin alfası oluyor genelde. Ya bunlar bir tık daha güçlü. Tabii ki biz, eee, inşallah yeneriz yani. O bizden daha sonra canımızı azaltıyor çünkü. Evet evet. Yani bunu da yedik, çok bir problem değil arkadaşlar. İşte bu kadar. Çiftleşme çağrısı yap diyor da biraz parça açalım yani, bir şeyler yapalım, böyle olmaz. otuz D N A puanımız var falan. Şunu mesela açalım, ne verecek bize? Yani çok boş bir şey verdi arkadaşlar. El verdi. Bakın buna tükürdüm, sonra şarjı koydum. Bu biraz stunlandı. Şarj seviyemiz arttığı zaman daha da şey oluyor tabii. Burada gördüğünüz üzere üç tane öldürürsem bu türü yok etmiş oluyorum arkadaşlar. Daha çoğalamıyorlar. Nesilleri tükeniyor. Şurada da aşama var. Bunların hepsi bitince de kabile çağına geçiyoruz. Oradan şehir, sonra uzay çağı. Çok zevkli hepsi arkadaşlar. Ben acayip seviyorum yani. Şimdi başka nerede icraat yapabiliriz? Şu elemanlara gidelim. Sprintimiz neydi ya bizim? Shift. Evet. Oynamayı oynamayı unutmuşuz. Bunlar <laughs> Bunlar aslında çok tatlı bir hayvan arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Yani bu doğanın bir kanunu olduğu için. Mesela charge attım, charge'lamadı. Çok garip. Neyse, olur öyle şeyler arkadaşlar. Bunu da yeriz. Yani şarkı falan söylüyor kendi halinde ama böyle hayatta kalamazsın kardeşim benim. Olmaz yani. Bak bak, savaş narası atıyoruz hocam. Evet, canımız yine doldu. Şu arkadaşa bir tükürüp sonra charge'ı koyalım. Yani kendine gelene kadar biz öldürüyoruz. Bak şunlar sıkıntı mesela. Bunlar daha ileri canlılar. Bizim on canımız var. Bunların yirmi beş canı var. O yüzden birazcık beynimizin gelişmesi lazım hocam. Yani böyle sümüklü böcek gibi bir şey olduk biz ama <laughs> değişmek lazım bunda. Şimdi bakın bize sinirli bunlar. Sin- ne yapıyor diyor yani bu eleman. Bizim ço- çoluğumuzu çocuğumuzu yedi diyor ama yapacak bir şey yok yani doğanın kanunu bu. Evet. Şey aramam lazım ya. Yani kemik falan bulmam lazım. Bu arada ele geçirdiğimiz yerlerden de canımız doluyor. Burada nerede kemik parçası şu bu bulabiliriz? Bakalım ama yok gibi.
Şurada mesela bir tane tür var, daha bunlar yumurtadan çıkmamış. Kuluçka halindeler. Ee, biraz dolanalım map'te. Kemik bulmaya çalışalım. Onlar da işte önceki yaratıkların kemikleri oluyor, fosil tarzı. Ya fosil değil tabii ki de. Hani mantıkta şey, eleman kazıyor orayı, şey buluyor böyle. İşte pençesini, ağzını, şusunu, busunu. Ama bize hep el çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu anlamadım gerçekten. Bunlar da bir tık gelişmişler. Bizim dişimiz ama şu arkadaşları keser yani. Alfasına mı dalalım direkt? Buradan charge atamıyorum. Alfaya dalacağım şimdi. Ne olur ne olmaz. Şöyle düzgün bir yere geçelim de. Heh, buradan atılıyor. Evet. Bakın, yani çok gelişmiş canlılar olmadıkları için kaçıyorlar arkadaşlar bunlar. Korkuyorlar yani siz saldırdığınız zaman. Bu şekilde bunu da yiyelim. Evet, çok güzel. Şimdi bir daha saldıracağım ben bunlara. Ama daha gelişmiş canlılara saldırırsanız onlar topluca size geri cevap veriyor yani. Bunlar daha ilk örnekler karaya çıkan. O yüzden çok zeki değiller. Şimdi bundan bir tane daha öldürdüğümüz zaman hem soylarını kurutmuş olacağız hem de bir aşama zekileşeceğiz. Genel can puanımız falan artacak. Ya normalde direkt evrimleşip kendinize kol falan filan takabilirsiniz hocam ama ben dedim biraz kasayım hani. Güzel yapalım kendimizi, evrimleşelim. Evet, yine bir zekamız gelişti hocam. Eleman da şaşırıyor yani, ne oldu bana falan yapıyor böyle. Şimdi bize şey geldi. Bir yanımıza arkadaş alma hakkı geldi. Ama şu aşamada çok gerek yok. Ben şuradan direkt, e, çiftleşme çağrısını atacağım hocam, bir evrimleşelim. E, artık on beş canımız var mesela. <laughs> Burada birazcık kabile danslar, ritüeller, dişiyi etkilemek için. Evet. Yok lan, biz dişiymişiz. Ne, neyse olur öyle. Asena. <laughs> Ama biz de savaşçıyız yani, öyle boş adam değiliz arkadaşlar. Buraya geçelim ya, çok önemli değil. <clears throat> Şimdi şuradan bir kendimize güzel ağız takalım. Bite iki mesela, bu efsane bir şey. D L C ile gelen bir olay. O Bite iki aslında ama. Ne taksak bu arada o gelişiyor. Hani bir deneyelim. İlk seviye ağızdı zaten. <laughs> Yani böyle de harbi çok çirkin bir şey olduk ya. Bunu takmasak mı? Diğerlerine de bir deneyelim. Zaten puanı şeyi aynı ilk seviye olduğu için hepsi. Şunu taksak. Bu, bu daha çirkin. <laughs> Bu da çok komik oldu yani. Papağan olduk. Aslında biz de biraz kuşa benziyoruz hocam yani, olabilir. <laughs> Tamam, bu yakıştı, güzel. Gözlerimiz aynı kalsa mı? Yeni göz mü? Gerek yok ya böyle şeylere. Bir el ekleyelim kendimize. Ekleyelim, biraz korkunç olsun hocam. Ee, şöyle çok da uzun olmasın. Bu eller de çok kötü durdu ya. <laughs> Adam gibi bir şey ekleyelim biz. Daha ince böyle düzgün duran. Hı. Bu okeydir hocam. Pençe strike'ımızı falan geliştiriyor bunlar. Kuş pençesi takalım ama strike iki varsa onu takarız tabi. Yokmuş. Strike bir, health bir, pose bir. Health biri takalım yani. Şöyle dursun. Tam avımızı pençelemeye hazır vaziyette. Ee, ayaklar nasıl olsun? Dance spirit, e, speed veriyorlar. Health veriyor bu mesela, bu olabilir. Şarj veriyor. Hmm. Şuna bakalım. Ya şu toynağı takabiliriz diyeceğim de. Hiç agresif bir ayak çıkmamış bize ya, o kötü oldu.
Şu Charge iki mesela. Bunun yerine bunu takabiliriz. Biraz şöyle uzatırız. Şöyle yaparız. Da büyütürüz. Aslında bunu tam tersi yapsak daha şekil durur hocam. Şöyle yatık dursa. Evet. Yamuk oldu sanki. Şöyle mi yapsak? Tam bir değişik olsun. Böyle olsun. <clears throat> Zehir ikinci seviye olmuş. Şunu yine şöyle takalım. Evet, şuradan zehir atmaya devam ederiz. Biraz strike veriyor. E, topuzu takalım yine. Daha böyle sivri olsun biraz. Evet. Şu an strike'ımız bir. Strike iki şunlar varmış. Bunları takalım. iki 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 olduk. Çok iyi. Ee, inceden dursun yani. Çok da kalın olmasına gerek yok. Bunlar şey için e, health falan. Bir de kanatlar var. Şu kanadı bir takalım biz. Sonuçta yani kuşa benziyorsak uçalım hocam. Tabii bu ilk level kanatlarla çok uçabileceğimizi zannetmiyorum ama. Ama böyle iyidir. Bir de derimizi değiştirelim. Yani böyle çok daha iyi durdu. Bu şekilde deneme de yapabiliyoruz. Char nasıl diye. Çok iyiyiz şu anda. Evet, bur- burada büyüyoruz. Yanımıza da bir arkadaş alalım hocam. Buraya atlayalım. Normal rakun. Şurada alfa rakun var herhalde. Onu arkadaş alalım. Baby rakun bu. Bu da rakun. Evet, hepsi rakun yani bunların. Şarkı falan söylüyorlar. Böyle takılıyorlar. Neyse, normal rakun alalım. Yapacak bir şey yok. İletişim de bu şekilde hani diğer türlerle falan seçenekleriniz oluyor. Onlar hangisini yaparsa onu yapıyorsunuz falan. Ama biz savaşçıyız yani hocam. Bu şekilde uçmayı da gösterelim. Yani çok uçamıyoruz bu arada.
Heh, bak şunlar yumurtadan çıkmış. Bunları yok edebiliriz. Mesela şu elemana tükürüp ee, sonra şarj atıp direkt kesiyoruz. Yani şu an çok acayip güçlü bir şey olduk arkadaşlar. Ama bakın mevzuya yani onlar da geliyor. Şu alfasını bir keselim önce. Toplu savaşıyorlar bu sefer. Evet hocam. Ama yani bize sökmez çok fazla. Şu arkadaş da ölsün. Türleri tükenecek bunların. Evet. Ve racondandır yiyelim bunları. Ve bir şeye bakalım. Kemik D N A falan var mı? Şurada var sanki. Parlıyordu. Yokmuş. Evet arkadaşlar, burada ufaktan bitirelim. Ee, çok iyi dileklerimi iletiyorum sizlere hocam. Görüşmek üzere.